Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Hemen şuradan seçelim haritamızı. İlk imposter seçili. Yok, iki imposter olsun. İki imposter seçtim arkadaşlar. Şöyle gelelim şurada. Biraz. Arkadaşlar arada böyle hatalar oluyor. Başka videolarda atacağım, merak etmeyin arkadaşlar size. Arkadaşlar istediğiniz oyunları bana yazabilirsiniz bu arada. İstediğiniz oyunlar varsa benden görmek. İstediğiniz oyunları yazın bende. Görmek istediğiniz oyunları. Arkadaşlar işte öyle. Duyurumu da yaptım. Gel. Dört. Arkadaşlar beni sokmuyor oyuna nedense. Arkadaşlar bazen sokmuyor beni. Girsene artık. Arkadaşlar girmiyor. Gir. Sonuna girdik. Arkadaşlar sonuna girdik. Kırmızı erkeği ben alacağım. Kırmızı erkeği ben alacağım. Giriyoruz. 8 kişiyiz. 2 imposter var. Imposter. <gasps> Oh, is imposter'ım. Yaktım mı arkadaşlar ben bunları? Arkadaşlar şimdi yedim bunları ben. Kim bir dost şöyle gezeceğim. Kim bir dostum? Çık çık. Geç şöyle. <laughs> Şurayı kapat. Şurayı kapat. Oh, kalkıp taş yaptı. Ben bunlardan birini öldürsem yok. Yok. İki kişi. Diye beni görür. Şurayı kapı aç. Açıl ustam açıl. Aa, kalk kalk kill. Hemen kile basayım. Kile basayım ben. Kill kill. Bas bas. Tamam ölmüş. Vallahi ben değilim arkadaşlar. Arkadaşlar benim biliyorsunuz. Arkadaşlar bak kim bir yazıyorum. Ben kim yazıyorum her seferinde. İyi nerede? İyi bulamıyorum. Bulamadım, bulamadım. Vallahi bulamadım. Ha kim? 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 İyi post. Kakamla beraber şimdi yıkacağız. Hayır. Arkadaşlar ben Mango'yu öldüreceğim. Mango'yu oy vereceğim. Geçirelim. Mango'yu verdim. Ne bileyim.
İki kişi oy vermemiş arkadaşlar. Onlar bitmiyor oyun. Arkadaşlar herkesi öldüreceğiz. Şu benim kıyafetimi giymiş neredeyse. O. Seni öldüreceğim o. Arkadaşlar hedefimiz o. O bu arada bir oy vermiş. Hı. Kimse gitmedi. Arkadaşlar. Skip, kimse gitmedi diyor. Herkes iki imposter var diyor hala. İki imposter da yaşıyor çünkü hala. Birisi benim. Hala yaşıyoruz kankamla. 4, 3, 2. Kimse yok. Öldürdüm. Kanki ben ne imposterım abi? <laughs> Kıkır kıkır. Pıkır pıkır. Öldürdük. Öldürdük. Kimdi o ya? Kim olduğunu bilmeden öldürdüm valla. Direkt aldım. Bulmuş. İlk kişimizi öldürdük arkadaşlar. Kırmızıyı öldürmüşüm. Çok kötü öldürdüm. 3 kişi oyundan çıktı. 3 kişi eledik şu an. 3 kişi eledi imposterlar şu anda. Birisi ben diğerleri diğerisi. Yani hemen klasik kimimizi yazalım. Kim? Kim yazıyor tekrar? Ay, bunu yazayım. Kim? Kim? Kaç kere kim yazacağım? Ben skip veriyorum bu sefer. Ben skip verdim. Yeniden olmasını bekliyorum. Herkes oy veriyor yavaş yavaş. Verin herkes, verseniz herkes. Tamam. İki kişi vermedi hala. O sen gıcık olma o. Yine bir oy vermiyorum. O sana gıcık oldum. Seni yakalayacağım. O kork benden. Seni öldüreceğim. Ha. Ha, herkes skip geçmiş yine. İkide bir biri bana veriyor ve. Kim veriyor bana? Arkadaşlar bir kişi daha öldüreceğim. Şu saniyesi bir geçsin. Saniye, şu 10 saniye bir geçsin. Manga gel buraya manga. Manga benden. Kaçamazsın manga. <laughs> Manga'yı öldürdüm. Kaçıyorum. Kaçıyorum şimdi buraya kadar geçtim. Bu da artık bir imposter diyemez. Oradan taneleri öldüreyim. Bunları bir var. Mor ölmüş. Mor öldürdük arkadaşlar. Herkes öldürüyoruz. Yavaş yavaş kill çekiyoruz herkese.
Arkadaşlar şu an bitsi bitireceğiz ha. Biraz uzun bir round oldu çünkü. Her imposterlar kazanacak kesin ha. İlk 3 kişi kaldı. Bir kişi öldürelim, iki kişi öldürelim kazanacak imposterlar. Yani bizi bulurlarsa yanarız. Ben yine skip ediyorum. Kimimizi yazıyorum. Hemen klasik kimimizi yazalım. Anlaşılmasın diye kim yazıyorum ha. Normalde kim yazmam. Hayır. Aa, bir kişi elendi galiba. Bir kişi elendi galiba. Bakayım. Vallahi gitti siyah. Imposter değil galiba. Imposter değil. <laughs> Imposterlar victory. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz bugünlük. Bye bye. Durdurdum. Bu da iki. Bana gördün mü nasıl haldır haldır öldürdüm herkesi. Ona mı basacağım? Şu an çekiyor mu?
Tamam. Evet, çekiyor.
Ama o kaydı sil.
Tamam, başladı.
Beslediğim gibi başlatabilirim değil mi? Basınca başlayacak.
Başladı başladı şu anda.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. 4 kişi oynayacağız galiba. 4 kişi oynuyoruz. İnşallah imposter benim. Vallahi imposterım. Arkadaşlar yine imposterım. Video şans çok be. Arkadaşlar görevimiz iki kişi öldürmek. Görevimiz öldürmek. Bir tek gitmiş o bulacağım. O bulacağım. O bulacağım. O bulacağım. Niye basıyorsunuz? Ben direkt skip'imi veririm abi. Skip yok. Skip yok. Skip yok. Bence start. S T T T Tar. Star. Star. Oyun ve arkadaşlar şu ikisini bir öldürsem vallahi kazanırım. Imposterlar Victor mi yapacak acaba? Arkadaşlar. Heh. Aa, skip varmış. Skip var. Herkes skip versin. Herkes skip'i verdi.
Biraz geriden oynattı. Bak kafa önde. Bak kaldırdı, baktı.
Kimse gitti diyor. Skip de verdi herkes diyor. Bir imposter var diyor ve o imposter da. Acaba kim? Tabii ki Kerem. Kıkır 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 pıkır pıkır şıkır şıkır sıkır sıkır. Arkadaşlar şöyle yapıyorum, şıkır yaptım, sonra kaçtım.
Dur bakayım biri var mı? Biri var mı? Onun yanına gideceğim. Dur şurada kameradan bakabilir miyim ya? Çok iyi. Kameraya gideceğim. Nerede olduklarına bakacağım kameradan. Bir kişi onların çalışıyor. Tamam, kameraya geldim. Şimdi bunu buradan. Bunu buradan. Nerede izleyeceğim? Ha gördüm. Gördüm şurada. Koş. Koş. Gördüm birini. Gördüm birini, gördüm. İşte lan burada iki kişi var. Tek kişi bulmam. Tek kişi bulmam lazım. Gittim kırmızı. Gittim kırmızı. Tek kişi kaldı mı da? Tek kişi kaldı mı? Yok. İki kişi de gitmiş. Kaldı bir. Kimse yok. Kimse yok. Nerede ya? Nerede bunlar? Ha? Gel gel. Kaçma gel. Kaçma abi. Kaçma abicim ha. Gel gel. Dur olduğum yerde. Dur. Dur bir. Dur bir. Dur bir. Stop stop. Neredesin oğlum? Stop stop. Stop. Nereye kaçtın? Stop ha. Gel gel gel. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Gel gel gel. Tam bastılar yine tuşa.